Anne. Ne bulduk?
Bundan aldım ben kendime.
Ne o?
Hı.
Bu tişörtten. Antalya'da outlet'ini bulduk ya. O 100 lira mıydı?
Hı.
Şimdi
Bak. Gerçi.
Çok güzel duruyor.
Çok güzel değil mi?
Duruyor yani. Çok güzel duruyor.
Bir de böyle şey.
Hafif.
Benim tarzım biraz.
Hı hı.
Ben seviyorum yani.
Hadi bakalım.
Duruyor.
Duruyor. Beğeneceğim mi? Bakalım. Editlerken de görmüş olursun ama. Anne. Ha?
Kart mı onlarla mı?
Bak anne, teyzen de burada çekiyor. Evet arkadaşlar, annem kasada, ben de bu arada geri geri gidip.
Aa, Cansın beyaz pantolonun var ya bir tane daha. Onu deneriz gömleğinle. O da güzel olabilir.
Evet. Evet. Adaktayız. Bir şeyler aldık yine. Eve gidince gösterir miyiz aldıklarımızı?
Gösteririz.
Gösteririz Tuğba gibi.
Yarın aynen.
Evet, Tuğba gibi. Tuğba Altınışık gurbetçi hali.
Şöyle.
Böyle böyle bir şeyler aldık.
Biraz Boyner'den, biraz LC Waikiki'den,
Evet.
biraz şeyden.
Biraz şeyden.
Güzel. Güzel aslında.
Little Bit'ten.
Renkleri de çok güzel ama pijama gibi mi?
Evet. Yo.
Güzel mi?
Güzel. Güzel. Anne sen böyle gezine gezine geziniyorsun ya.
Baksana ne güzel kot ama kalın.
Çok. Geziniyorsun ya sen böyle çeksene.
He.
Hareket ettirmeden. Yani şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Çünkü ben hep aynı adaptayım söyledim.
Burası neresi? Addax'tayız. Şurada Zeynep. Şöyle.
Beni de görün bari.
Hadi bu arada pembeler. Gözükmüyorsun şöyle.
Pembeler şeyler, yeşiller.
Ne kadar tatlı.
Tabii. O ayrı.
Kot galiba.
O ayrı. O ayrı. Oraya hiç girme.
Evet anne. Bağlandım sana.
Bugünkü ganimetler.
Biraz daha böyle geri git. Ha.
Heh.
Tamam.
Şöyle. LC Waikiki, Cansın'ın en sevdiği çizgi film kahramanı bir gömlek yapmış.
Kahramanı olan Mickey Mouse.
Çocukluğunda da vardı böyle bir gömleği.
Evet. Duruyor <laughs> vermiştim ama.
Evet. Şöyle.
Yakın çekim alayım mı?
Tekrar devam. LC Waikiki. Fiyatını söyleyelim mi?
Söyle.
599.
Tamam.
Cansın'ın en sevdiği çizgi film kahramanı.
Bunun da şurasında
Aynen. Bu indirime girmiş.
var.
199.
Tamam.
Bitmedi. Daha bir tane daha var. Cansın'ın en sevdiği çizgi film kahramanı.
Ben Mickey'e yatırım yapanlardanım arkadaşlar.
Bu biraz pahalı. 299.
Yani.
Çok sevimli.
Ama renkli. Çok fazla renkli.
Bu bitmedi daha.
Bitmedi.
Cansın bayram alışverişi oldu.
<laughs>
Aşortman sıkıcı. Spor yapılırken giyilen Little Big indirime girmiş yarı fiyatına.
Evet.
229.
Evet. Ne?
Efendim bu da bitmedi.
Daha gene bitmedi. <laughs>
Bitmiyordu o. Bu da Little Big.
O da Little Big. Onun da rengi çok hoşuma gitti.
Vallahi galiba bu da 229 gibi bir şey.
Evet. Galiba öyle bir şeydi.
Yumuşacık.
Yumuşacık. Siz tabi dokunamıyorsunuz ama gördüğünüz kadarıyla özetleyebiliriz.
Bitmiyordu. Efendim bu da Cansın'ın girmiş İpek Yol.
O da indirime.
Yarı fiyatına düşmüş. 649.
Tamam.
Bu rengimiz yok.
Uzak çekim.
Neydi? İpek Yol.
İpek Yol yeşil pantolon yoktu.
Yoktu.
Üstümdeki yeşil pantolon aslında.
Vallahi bitti bunlar da. Bir tane de benim. Tek.
Evet.
Tek dişi kalmış canavar.
<laughs> Evet.
Tek.
Evet.
Tek.
Evet.
Neyse ben de İpek Yol'dan aldım. Bu da ekstra ekstra indirime girmiş. 314 lira.
Evet.
Şurasında da bir şey yazıyor. Neymiş?
Evet.
Simple Life. Life mi? Şimdi Duru'ya tercüme ettiririz.
Evet.
Nihayet bitti.
Alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın ve takipte kalın. Güzel gelişmeler olacak kanalda.
Hadi bakalım.
İnşallah. Hadi bakalım, görüşürüz.